Gençler selamlar. Ergi Yayınlarından öğretici bir limit sorusu çözelim. Şekilde diyor baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinom fonksiyonunun koordinat düzlemindeki grafiğinin bazı bölümleri verilmiş. Bakın bu y ekseni, dolayısıyla P sıfırın eksi altı olduğunu vermiş. Bu x eksenini kestiği noktalar, yani P bir eşittir sıfır, P üç eşittir sıfır olduğunu biliyorum. Baş katsayısının bir olduğunu biliyorum. üçüncü dereceden olduğunu biliyorum. Haddinden fazla bilgi var. Ben daha soruyu okumadan P'yi bulabilirim yani. Neyse soruyu okuyalım. A, B, C sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere bu limitin değeri A, yani bir tam sayı çıkacakmış. Buna göre C'nin değerler toplamı kaçtır diyor. Önce bir P polinomunu bulacağım arkadaşlar. Ben bunu gözüme kestirdim. Baş katsayısını bir olarak vermiş. E, sıfırlarından iki tanesi bir ve üç, yani x eksi bir ile x eksi üç. Şimdi P sıfırda eksi altı. Şimdi baş katsayı birdi ya, burası x olacak. sıfır yazdığımda eksi altı gelmeli. Bakın buradan üç geldiğine göre diğeri de x eksi iki olmalı. Bunu sağlaması için. Şimdi P'yi buldum. Şurada yerine yazıyorum arkadaşlar. Limit x bire giderken x eksi bir çarpı x eksi üç çarpı x eksi iki bölü alt tarafta x kare artı bx artı c eşittir a'dır diyor. X yerine bir yazdığımda bakın üst taraf sıfır oluyor. Ama limitin değeri neymiş arkadaşlar? A gibi bir tam sayıymış. Üst taraf sıfırsa e, bunun A'ya eşit olması için A'nın sıfırdan farklı olduğunu söylüyor. Alt tarafta da mutlaka x eşittir birin kök olarak bulunması gerekiyor arkadaşlar. A sıfırdan farklı demeseydi o zaman bir bunun köküdür demek zorunda değildim. Ama bana soruda diyor ki A sıfırdan farklı, bu limit sıfır olmayacak. Dolayısıyla x eşittir bir üst tarafı sıfır yaptığı için alt tarafı da sıfır yapmak zorunda arkadaşlar. bir bunun kökü. Yani bir artı b artı c sıfır olmak zorunda mutlaka arkadaşlar. Buradan da c'yi ben çekebilirim veya b'yi çekelim. B eşittir ne oldu? Eksi bir eksi c olmuş oldu. Yani daha kaba bir ifadeyle hani götüreceğiz ya, şöyle düşünebiliriz. Bunun çarpanlarından biri x eksi bir. Kökler çarpımı da c olduğuna göre diğer çarpanı da arkadaşlar x eksi bir bölü c'dir diyebilirim. Kökler pardon x eksi c diyebilirim. Kökler çarpımı ne oldu bu durumda? C olmuş oldu. Şimdi x eksi birleri götürdüm. Artık belirsizlik ortadan kalktı. Artık x yerine bir yazdığımda neyi vermeli bana? A'yı. X yerine bir yazdım. Eksi iki eksi bir üst taraf iki. Alt tarafta bir eksi A, bir eksi C eşittir A. Şimdi şuraya dikkat. A, B, C sıfırdan farklı birer tam sayıymış. Birbirinden farklı demiyor. E şimdi A tam sayıysa bu iki, e, bir eksi C dediğim ifade arkadaşlar ne olabilir? ikinin bölenleri olur değil mi? bir olur, iki olur, eksi bir olur, eksi iki olur.
Ama ben C'leri arıyorum. Bakın bunlar bir eksi C'ler. bir eksi C bir ise C sıfırdır. bir eksi C iki ise C eksi birdir. Eksi bir ise ne oluyor? iki. Eksi iki ise ne oluyor? üç. İşte bu C değerlerinin toplamını istiyor. Topladığımda cevap dörttür. Yani Denizli'dir diyebilirim. Öğretici bir soru. Yani çok zor olduğunu söyleyemem ama öğretici bir soru. Birkaç tane bu tarz soru çözmüş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.